Arkadaşlar koşun koşun ya, parka gidelim.
Arkadaşlar ya kaydırağı ben kapacağım. Tamam o zaman ya, salıncağı da ben kapacağım. Aa ne oluyor, düştüm.
Hı, olamaz kardeşim, rüzgar düştü.
Aa olamaz, canım çok acıyor, çok kötü düştüm. Arkadaşlar bakın nasıl kayıyorum, hop hoppala, işte bu kadar.
Asıl bana bakın ya, vallahi çok güzel sallanıyorum, çok güzel, çok eğlenceli. Arkadaşlar buraya bakın ya, rüzgar yere düştü, ona yardım etmemiz lazım.
He bakayım. Aa gerçekten de yere düşmüş. Of ya canım çok acıyor. Beni kimi tekledi ya, kimi tekledi?
Arkadaşlar ya ezik rüzgara bakın, yerde sümük gibi yatıyor. <laughs>
Hı, ulan ezik Arda ya, yoksa sen mi yaptın?
Evet Rüzgar ya, salıncağı kapmak için itekledim seni, sen de yere düştün.
He olamaz kardeşim, Arda Rüzgar iteklemiş. Hı, işte şimdi sinirlendim. Ulan Arda ya, seni çok kötü döveceğim.
Hadi be oradan, sen bana hiçbir şey yapamazsın bir kere.
Ulan Arda ya, sana şöyle bir uçan tekme atarım, salıncaktan düşersin.
Ben sana bir kafa vururum, vallahi yere düşersin, hem de zıplayarak vuracağım.
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bu videolar beni çok uğraştırıyor. Bana destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum.
Eyvah arkadaşlar, kavga çıkacak.
Arda Rüzgar kardeşim, duyun duyun, kavga etmeyin. Hı, ama bebek polis, ben başlatmadım, beni kendisi tekledi. Tamam o zaman kardeşim ya, Arda özür dilesin, sonra da barışın.
Ne, özür mü dileyeceğim? Hayır ya hayır, ben özür falan dilemem bundan.
Eğer özür dilemezsen bir tane vururum, vallahi çok kötü olur.
Rüzgar ya, sana bir vurdum, böyle yere sümük gibi düşmüştün.
Arkadaşlar ya şuna bakın, benimle dalga geçiyor. Şimdi de ben seni düşüreceğim.
Çocuklar aldığım bu hediyeyi göstermem lazım. Acaba nerede bunlar? Aa işte oradalar.
Hı, bu babam değil mi? Şuraya bakın.
Aa evet evet ya, bu gerçekten de Kerem komiser.
Merhaba çocuklar ya, nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Hayır Kerem komiser ya, hiç iyi değiliz. Hı, Allah Allah çocuklar, bir şey mi oldu yoksa? Hemen söyleyin bakalım ya, kötü bir şey mi oldu?
Arkadaşlar durun durun söylemeyin ya. Vallahi Kerem komiser çok kızar. Babacım ya, Arda Rüzgar kavga ediyordu. Tam zamanda geldin. Eyvah, neden söyledin bebek polis? Şimdi bize çok kızacak.
Aynen öyle bebek polis ya, neden söyledin? Şimdi bize kızacak.
Neyse ki kavga başlamadan gelmişim ya. Onun için size çok kızmayacağım. Ama var ya, bir daha olursa çok kötü olur.
Tamam Kerem abi ya, söz veriyoruz. Bir daha kavga falan etmeyeceğiz.
Neyse çocuklar ya, ben de bunu vermek için gelmiştim.
Hı, arkadaşlar şuna bakın. Bu da ne böyle?
Aa evet evet ya, şuna baksanıza, bir hediye kutusu.
Evet çocuklar ya, bu hediye kutusunun içindekine bayılacaksınız.
Kerem abi ya ben şimdiden heyecanlandım. Hadi ya göster bakalım.
Tamam çocuklar ya, önce şu kaleyi bir kıralım, sonra yerine bunu koyalım. İşte bu kadar. İşte yeni kalemiz.
Aa kardeşim şuna bakın, yepyeni kalemiz oydu. Oley be, artık daha iyi top oynayabiliriz. Kalemiz çok büyüdü.
Aynen öyle çocuklar ya, şu kaleye baksanıza, artık bu kaleye gol atacaksınız. Hadi bakalım.
Aa tamam Kerem abi ya, o zaman ilk şutu ben çekeceğim.
Ama ben iyi bir kaleci değilim ya, en iyi kim kaleci bakalım.
Babacım ya en iyi kaleci benim.
Tamam o zaman ya, geç bakalım bebek polis. Arda şimdi sana bir şut çekecek.
Aynen öyle bebek polis. Öyle bir sert vuracağım ki topa, kaleden korkup kaçacaksın.
Hadi be oydan, senden asla korkmuyorum. Ben aslan gibi kaleciyim. Baksana bana, çok hızlıyım. Arkadaşlar şuna bakın ya, bebek polis gerçekten çok hızlı.
Allah Allah kardeşim ya, acaba gol atabilecek mi?
Tamam ya, şimdi topa çok sert vuracağım.
Hmm, acaba Arda gol atabilecek mi? Vallahi çok merak ettim.
Hı, işte şimdi vuracağım topa. Hazır mısın?
Evet ya evet hazırım. Vuy bakalım, bana asla gol atamazsın.
Hı, al bakalım, vurdum bile.
Hı, olamaz ya, top neye gidiyor? Arkadaşlar gördünüz mü ya, top direğe çarptı. Ondan sonra da uçtu gitti.
Aa gerçekten de top direğe çarptı. Sonra da uçtu gitti.
Arkadaşlar ya yanlış yere zıpladım ama gol giymedi.
Arda gerçekten çok sert vurdu ama direğe çarptı top.
Olamaz ya olamaz. Gol atamadım. Herkese rezil oldum ya, rezil oldum.
Hı, aa kardeşim rüzgara bakın.
Arkadaşlar ya bu Arda'nın yapamadığını şimdi ben yapacağım. Öyle bir sert vuracağım ki kesin gol girecek. Arkadaşlar merak etmeyin, Rüzgar da atamayacak. Bana kimse gol atamaz. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs.
Tamam o zaman Rüzgar ya, şimdi sen vur. Bakalım atabilecek misin?
Arkadaşlar ya ben atamadıysam bu ezik Rüzgar hayatta atamaz.
Atınca görürsün ezik Arda. Tamamdır ya şimdi vuruyorum. Hazırım ben kardeşim ya. Vuy bakalım vuy. Kurtaracağım topu. Hı, geliyorum al sana.
Vay canına be, helal olsun bebek polis. Gerçekten çok iyi kurtardın.
Of ya ben neden ortaya vurdum topu? Keşke sağa veya sola vursaydım. Ortaya vuracağını biliyordum kardeşim. Bu yüzden zıplamadım. Oley be oley.
Helal olsun bebek polis. Beni çok şaşırttın. Seninle gurur duyuyorum.
Arkadaşlar ya bütün toplarımızı kaybettik. Onları gidip bulmamız lazım.
Ayda doğru söylüyor arkadaşlar. Gidip bulalım onları.
Tamam o zaman arkadaşlar koşun koşun toplarımızı bulalım. Arkadaşlar ya acaba topumuz neye kaçtı?
Hı, arkadaşlar durun durun ya, şuna bakın. Bu da ne böyle?
Eyvah anneciğim, bu da ne böyle? Kocaman bir köpek vay.
Bebek zombi doğru söylüyor ya. Tek lokmada yer bu köpek bizi.
Doğru söylüyorsunuz arkadaşlar. Bu köpek bizi ham yapmadan gidelim hadi.
Durun bakalım çocuklar ya. O köpekse ben de Kerem komiserim. Ayrıca çocuklar şuna bakın ya. Bence bu köpek zararsız görünüyor.
Ama babacım ya bu köpek çok büyük.
Çocuklar ya bu aslında bir köpek değil bir kurt. Ve o kurttan topumuzu alacağız.
Ama Kerem komiser ya kurtlar daha tehlikeli değil mi?
Evet çocuklar ya tehlikeli ama biz ona bir şey yapmayacağız. Sadece topumuzu alacağız. Ama Kerem komiser topumuzu nasıl alacağız?
Evet babacım ya baksana top kuyutun altına gitmiş.
Evet ya acaba ne yapsak? Aa buldum ya buldum. Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Evet Ayda kardeşim ya ne geldi aklına?
Bakın şimdi arkadaşlar köpeğin karşısında böyle dans edeceğiz.
He aptal mısın Arda ya neden dans ediyoruz oğlum ben hiçbir şey anlamadım.
Ulan salak Rüzgar ya birimiz dans edecek ve dikkatini dağıtacak, birimiz de top alacak.
Evet ya kurdu oyalarken arkasından sessizce ne top alalım. Arkadaşlar ya köpeğin karşısında kim dans edecek?
Arkadaşlar ya ben ve bebek polis dans edelim biz çok iyi dans ediyoruz. Evet ya evet biz dans edelim biz çok iyi dans ediyoruz.
Tamam o zaman arkadaşlar biz de Kerem komiserle top almaya çalışacağız.
Tamam o zaman çocuklar ya hadi bakalım başlayalım artık.
Rüzgar kardeşim hadi ya arkasına geçelim de dans etmeye başlayalım. Tamam o zaman başlayalım. Köpekçik ya buraya bak ya buraya bak. Aa gördün mü Rüzgar gerçekten bize bakıyor. Bakacak tabi bebek polis baksana bana aptal gibi dans ediyorum. Vallahi ben olsam ben de bakarım.
Arda hazır mısın ya? Sıra bizde şimdi. Köpeğin arkasına geçelim.
Of Kerem komiser ya ben korkmaya başladım. Biz top almaya çalışırken köpek bize saldırmasın.
Merak etme ya çok iyi saklandık. Bizi bu çalılarda göremez.
Tamam o zaman Kerem abi ya işte ben de geldim korkmuyorum.
Of bebek polis ya ben yorulmaya başladım kardeşim. Rüzgar kardeşim sakın duyma vallahi köpek yer bizi. Ama çok yoruldum ya çok yoruldum biraz da sen dans et. Tamam ya bıraktım ben şimdi sende sıra. Tamam kardeşim ben dans ediyorum tıp tıs tıp tıs tıp tıs.
Gel bakalım Arda ya artık top almamız lazım. Yoksa kurt yiyecek bizi.
Tamamdır Kerem komiser çok yaklaştık topun önündeyim.
Eyvah acaba topu alabilecekler mi? Çok korkunç.
Bebek polis ya dayan biraz daha top alacaklar şimdi. Of kardeşim ya ben de yoyumaya başladım hem de çok yoyuldum.
Bebek polis ya biraz daha dayan top alıyoruz.
Of ya dayanamıyorum bayılacağım artık. Hı olamaz ya bebek polis bayıldı.
He bebek polis mi bayıldı? Olamaz ya olamaz.
Eyvah Kerem abi umarım köpek görmez bizi.
Eyvah, kurt gördü onlayı, yandık.
Kerem komiser ya, bu köpek bize bakıyor ama saldırmadı.
Olamaz yolamaz, garip sesler çıkartmaya başladı.
Evet ya, havlamaya başladı bu.
Babacım duyun duyun ya, biz de geliyoruz. İyi misiniz? Kerem abi ya, hadi gidelim artık.
Çocuklar ya, bu kurt çok sinirlenmeye başladı. Arkama geçin. Eyvah, üzerimize doğru geliyor. Arkadaşlar kaçalım hadi.
Eyvah arkadaşlar, kaçın ya kaçın.
Arkadaşlar daha hızlı koşun ya, geliyor ya geliyor.
Koşun ya koşun, eve yetişmemiz lazım.
Arkadaşlar koşun koşun, eve giyeyim, o giyemez, çok büyük. Of ya, vallahi çok zor kurtulduk, az kalsın yakalanıyorduk.
Hı, bebek asker ya, sen ne yapıyorsun kardeşim, yemek mi yiyorsun?
Evet kardeşim ya, yemek yiyordum. Size ne oldu ya, nereden geliyorsunuz?
Bebek asker ya, sen hiçbir şey bilmiyorsun, kocaman bir kurt var.
He, kurt mu var? Allah Allah ya, ne kurdu?
Oley be oley, kurtulduk ondan.